Lavabonuz, tuvaletiniz ya da giderleriniz mi sürekli tıkanıyor? Ya da evinizde kötü kokular mı yükseliyor? Endişelenmeyin. Ertuğrul Usta her zaman yanınızda. Yıllardır bu işi yapan tecrübeli ekibimiz, en gelişmiş makinelerle tıkanıklıkları kısa sürede açıyor. Duvar ya da fayans kırmadan, profesyonel ekipmanlarla kalıcı çözümler sunuyoruz. Sadece gider açma değil, musluk tamiri, su tesisatı, su kaçağı tespiti ve kötü koku tespiti gibi birçok hizmeti tek elden sağlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki, evinizde ya da iş yerinizde yaşadığınız küçük bir tesisat sorunu, hayat kalitenizi büyük ölçüde etkileyebilir. Bizim işimiz, sizi bu dertlerden kurtarmak. Tıkanmış giderler, taşan klozetler, sürekli damlayan musluklar. Hepsi için doğru adrestesiniz. Ertuğrul Usta olarak, güvenilir hizmet, hızlı müdahale ve uygun fiyat politikasıyla yanınızdayız. Bizi tercih eden yüzlerce mutlu müşterimiz gibi siz de içiniz rahat olsun. Her yaptığımız iş garantilidir. Şimdi size sadece bir adım kaldı. Telefonu elinize alın ve bizi arayın. Evinizdeki, iş yerinizdeki tüm tesisat sorunlarını profesyonel ekibimize bırakın. Ertuğrul Usta gider açma, musluk tamiri, su tesisatı, su kaçağı tespiti ve koku tespiti hizmetlerinde uzman. Hemen arayın, sıfır beş yüz elli üç üç yüz kırk bir seksen seksen beş. Ertuğrul Usta yanınızda.